Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde şifreli geçişi işleyeceğiz. İlk dersimiz olacak bu Visual Basic. Türk Memo için çekilmiştir bu ders. Öncelikle formumuzu oluşturuyoruz ismimizi girdikten sonra. Daha sonra form 1 yani text olarak ismini değiştirelim. Background Türk yazalım. İkonunu isteyen değiştirebilir. Öncelikle programımıza iki label, iki text box ve iki buton ekliyoruz. Programa şifreli giriş yapabilmek için. Hemen şuradan iki label, iki tane de text box ekleyelim. İki tane de buton ekliyoruz. Hemen isimlendirelim bunları. Grafiği tamamen size aittir. Yaratıcılığınızı kullanabilirsiniz. Label 2'nin isminde şifreniz yapıyoruz. Textbox 1 üstte olacak. Textbox 1 X'te, Textbox 2 altta olacak. Kullanıcı adı ve şifre şu şekilde hizalıyoruz. Buraya işte giriş, buraya da şifre, ay çıkış olsun. Şu şekilde aslında şöyle koyalım. Aynı boyutlarda. Hemen buton 2'nin ismini örneğin giriş yapalım. Bunu da çıkış yapalım. Hemen kodlamaya bakalım. If komutunu kullanacağız burada. Yani bu kodları yazdığımız dışında herhangi bir işte text box 1 yazıyoruz buraya. Yani admin ilk kullanıcı adımız Türk MMO olsun. And yani ve textbox 2 nokta text, bu da şifremiz ve kral olsun. Ve kral olsun. Otomatik olarak kodumuz kendini düzenledi gördüğünüz gibi. Buralar normalde MySQL üzerinden giriş, yani veri tabanı üzerinden kayıt olma var. Biz direkt kendi programımız olduğu için işte dilediğimiz kullanıcı adı ve şifresinde sadece bir seferlik bu isimlerle, yani bir seferlik demeyeyim, sadece bu isimlerle giriş yapabiliyoruz. Hemen bir tane form oluşturmamız lazım. Burada şu yönleri izliyoruz. Windows Form'u seçtikten sonra Form 2 ismini veya işte Türk MMVB yazalım. Windows Form'u seçelim. Hemen ekleyelim. Formumuz açıldı. Şimdi bu program, bunları yazdıktan sonra o formun açılmasını istiyoruz. Türk MMO yazıyoruz. Ve show'u ekliyoruz. Hemen deneyelim. Türk MMO Bekral.
Hemen şöyle girişe tıklıyoruz. Tabi olmadı bu. Buton 2 ne? Buton 2 Türk Memo Show Türk Memo ve Kral. Yok, kodu yanlış yazdık. Şurada textbox 1, textbox 2. Şuraya bakıyoruz. Textbox 1, textbox 2 olacak. Şifreyi yanlış yazdık sanırım. Türk Memo. Giriş diyelim. Allah Allah. Türk Memo ve Kral işte. Şurada boşluk bırakmışız. Pardon arkadaşlar. Türk Memo ve Kral yazıyoruz. Gördüğünüz gibi giriş yaptı programımıza. Hemen bunu düzenleyelim mesela. Bu açıldığında bu kapansın. Yani ikinci form açıldığında birinci form kapansın. Hemen onun yerine mi hide yazıyoruz. Yani show açıldıktan sonra bu kapansın. Mesela kapandıktan sonra, yani o kapandıktan sonra iki açıldıktan sonra bir mesaj gelsin bize. İşte programa giriş yapılıyor. Hemen deneyelim. Türk MMO B Kral giriş diyoruz. Programa giriş yapılıyor ve o ilk form kapandı gördüğünüz gibi. Örneğin hatalı şifre veya kullanıcı adı girdiğimizde hemen bir mesaj gelsin. Else eğer hatalı giriş tekrar deneyiniz. Eğer bu hata geldikten sonra programın kapanmasını istiyorsanız mihide komutunu veya miclose kodlarını kullanabilirsiniz. Tabi görev üstünde sonlandırmak için end komutunu kullanabilirsiniz. Hemen deneyelim. İşte hatalı giriş yapalım mesela. Hatalı giriş tekrar denediğinizde programımız kapandı gördüğünüz gibi. Forma geçtim. Hemen formumuzu şekillendirelim. Örneğin hemen çıkış butonunu da kodlayalım. Miclose mesaj vermesini istiyorsanız mesaj MSG box çıkış yapılıyor. Mi hide mi close end komutlarını verdikten sonra çıkışımız da hazırlanır. Örneğin kullanıcı adı şifremiz ortaya yazılsın, yani yazdığımız yazı ortada gözüksün. Buradan center seçeneğini seçiyoruz. Şifrede yani şu anda ortada gördüğünüz gibi. Şifrede yani şifreli giriş olsun, yıldız yıldız olsun. Hemen buradan kolay yolu var. Use System password seçeneğini true yapıyoruz ve deneyelim.
Gördüğünüz gibi şifreli çıkış denedik, çıkış yapılıyor. Program bu şekilde. Form 2, yani Türk Memo formunu istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Ben sadece bu bölümü göstermek istedim. Tek partlı olacak program. Örneğin mesela şunu da göstereyim. Öncelikle şu programın, yani şu büyütme küçültmeyi engellemek için, programla oynamamaları için hemen onu göstereyim. Programımıza tıklıyoruz. Burada mini maximum boz, yani tam ekran seçeneği true. Bunu hayır, yani false yapıyoruz. Buradan da küçültme seçeneğini false yapıyoruz. Gördüğünüz gibi butonlar kayboldu. Tabi bunu şu şekilde de büyütüp küçültebilirler. Şöyle. Onu da engelleyelim. Tıklıyoruz üstüne. Buradan sizable değerini fixed 3D yapıyoruz. Yani giriş, bunu isterseniz böyle yapabilirsiniz. Seçenekler var burada. Hoşunuza hangisi giderse. Fakat şu none seçeneği, yani hiçbir şekilde şu şekilde göstereyim ben size. Hiçbir şekilde şu anda görüyorsunuz. Ne elleyebiliyorsunuz ne kapatabiliyorsunuz. Ancak bu şekilde yapabilirsiniz. İsteyen bunun üstüne işte istediğini yapabilir. X falan çarpı yapabilir. Kendi kodlayabilir yani. Tabi ben bu fixed 3D seçeneğini daha çok kullanıyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde seçilip büyütülmüyor. Sadece kapatma var, büyütme hiçbir şey yok. Üstüne tıkladığınız dahilde giriş çıkış, hatalı giriş, tekrar deneyiniz, kapattım. Sorucu olarak bunu paylaşacağım. Unutmayın, Visual Basic 2010 için bu. Yani Visual Basic 6'da çalışmaz. İkon eklemek isteyen ikon ekleyebilir. Dersimiz bu kadar. İyi günler dilerim.